Polisitemi kan fazlalığı anlamına gelmektedir ve bir laboratuvar bulgusudur. Erkeklerde hemoglobin düzeyinin on altı buçuk gram bölü desilitre, kadınlarda on altı gram bölü desilitre üzerinde olması, yine hematokrit adı verilen toplam alyuvar hacminin toplam kan hacmine oranı olan hematokrit düzeyinin erkeklerde yüzde elli ve üzeri, kadınlarda yüzde kırk dokuz ve üzerinde olması durumudur. Polisitemi saptanan bir hastada temel kategoride iki ana neden vardır. Ya bu bir sekonder polisitemidir, altta yatan başka bir durum vardır, ya da primer polisitemi ki bu grupta en sık görülen polisitemia veradır. Sekonder polisitemi nedenlerinin yol açtığı polisitemi semptomları ile primer polisiteminin yol açtığı yani polisitemia veranın yol açtığı semptom ve bulgular aslında benzerlik gösterir. Hangi bulgular en sık görülür? Halsizlik, baş ağrısı, baş dönmesi, uyku hali, kaşıntı, bulanık görme, görme problemleri en sık görülen belirti ve bulgular arasındadır. Aralarında bir fark var mıdır? Özellikle kaşıntı ve özellikle banyo sonrası kaşıntı daha çok polisitemia vera'da görülür. O yüzden e, banyo sonrası kaşıntıda polisitemia vera mutlaka akılda tutulmalıdır. Pıhtı önemli bir bulgudur. Tromboz önemli bir bulgudur. Bu da risk olarak polisitemia vera'da daha yüksek riskli olarak görülür. Yine bir fizik muayene bulgusu olan splenomegali yani dalak büyüklüğü sekonder polisitemilerde genelde çok fazla gözükmez ama polisitemia vera'da daha sık gözükür. Peki bu semptom ve bulgularla hastalık ayrımı yapabilir miyiz? Maalesef mümkün değil. Hastalık ayrımını yapabilmek için mutlaka ek testlere ihtiyacımız vardır. Polisitemia vera'nın tanı kriterlerinde iki temel test mevcuttur. Biri J A K iki V altı yüz on yedi F ve J A K ikinin egzon on iki denilen mutasyonları, diğeri de eritropoietin denilen kan yapıcı hormon düzeyidir. Genetik mutasyonlardan biri pozitif ya da eritropoietin düzeyi düşükse polisitemia vera yönüne daha çok düşünmek gerekir. Bu testlerin negatif olduğu hastalar sekonder polisite, hastalarda sekonder polisitemi olasılığı daha yüksektir.